Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Dahiler setinden Uluğ Bey'i anlatacağım. Uluğ Bey Timur İmparatorluğu'nun 4. Sultanıdır. 1409 yılında 3. Timur Sultanı olan babası Şahruh, Uluğ Bey'e 16 yaşında devlet idaresinde önemli görevler vermiştir. Dönemlerde devleti için çok büyük hizmetler yapmış olan Uluğ Bey, devletin cami, han, hamam ve medreselerle zirveye taşımıştır. Semerkant'taki Uluğ Bey Medresesi mimari açısından hala en muhteşem eserlerin arasındadır. Uluğ Bey uzaya merak sarmış ve merakı onun en önemli çalışmalar yapmasını sağlamıştı. 1428 yılında Semerkant Rasathanesi'ni kurarak dönemin en iyi astronomi ihtiyacına uygun olarak güneş, ay, yıldızlar ve gezegenlere ait gözlemler gerçekleştirmiştir ve bugüne ışık tutulmuştur. Kitabı beğendim. Hepinize tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.